Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Güzel oyuncu Hande Erçel'in doğum gününe özel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Hande Erçel hayranlarını YouTube kanalıma bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edelim ki tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hande Erçel'in doğum gününden özel görüntüleri güzel fotoğraflarla, güzel karelerle sizlerin karşınızdayım. Siz de bu güzel oyuncumuzu seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Yorumlarınızı da seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yorum yapmanızı sakın unutmayın. Kanala abone olalım ki kanalımız 20.000 aboneye ulaşsın arkadaşlar. Güzel görüntülerle Hande Erçel'in güzel fotoğraflar, güzel kareleriyle karşımıza geldi. Yine güzel oyuncudan güzel bir proje olursa anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle, güzel karelerle baş başa bırakmak istiyorum. Bizi takipte kalın. Gelen videolarımızda güzel videolarla sizlerin karşınıza geleceğim. O yüzden şimdilik bizden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.